Herkese merhabalar. Bugün Pisagor konusu ile ilgili soru çözümü yapacağız. Videoyu durdurup örneği kendiniz çözün. Sonra beni dinleyebilirsiniz. Aşağıdaki verilen şekilde A ve E noktaları arasındaki en kısa mesafe kaç santimdir? Bizden A ve E arasında çizebileceğimiz en kısa çizgi, yani şu mavi çizginin uzunluğunu istiyor. Pisagor yapabilmemiz için öncelikle dik bir üçgen oluşturmamız gerekiyor. Şöyle yatay ve dikey şekilde bir üçgen oluşturursanız oluşan bu üçgende Pisagor yapabilir. Burada B C kenarı ile E D kenarının toplamı bize bu dikey çizginin uzunluğunu verecektir. Yani on bir ile dokuzu toplarsanız yirmi santim burası. A C ile D B'nin toplamı da bize bu yatay çizgiyi verecektir. on iki ile üçü toplarsanız da buradaki yatay çizgimiz on beş santim olur. Artık Pisagor yapabiliriz. Buraya x diyelim. X'in karesi eşittir yirminin karesi dört yüz artı on beşin karesi iki yüz yirmi beş. X kare eşittir toplarsanız altı yüz yirmi beş. O da yirmi beşin karesi, x eşittir yirmi beş. Videoyu durdurup örneği kendiniz çözün. Sonra beni dinleyebilirsiniz. Aşağıdaki verilen şekilde A ve B noktaları arasındaki en kısa mesafe kaçtır? A ve B arasında çizdiğimiz bu mavi çizginin uzunluğunu istiyor bizden. Pisagor yapabilmemiz için tabi dik üçgen oluşturmalıyız. Öncelikle yatay ve dikey çizgilerimi çizerek dik üçgen oluşturuyorum. Burayı D noktası olarak isimlendirelim. Yatay çizgilerin toplamı bize B D çizgisinin uzunluğunu verecektir. Yatay çizgilerimiz yani iki, üç de burada beş, iki de burada yedi, iki de burada dokuz. Yani B D kenarının toplamı bu dört tane yatay çizginin toplamına eşittir. B D kenarı dokuz santimetre diyorum. Dikey çizgilerin toplamı da bize A D kenarını verecektir. Dikey çizgilerimiz burası beş santim. iki santim de burada yedi. beş de burada on iki santim. O halde bizim A D kenarımızın uzunluğu on iki santimetredir. A D kenarımızı da on iki santim yazıyorum. Artık Pisagor yapabiliriz. on ikinin karesi ile dokuzun karesini toplayarak mavi çizgiyi hesaplayabiliriz. Mavi çizgimizin uzunluğuna x dersek x kare eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört artı dokuzun karesi seksen bir. X kare eşittir iki yüz yirmi beş olur. X eşittir on beş.
Örneği beraber inceleyelim. Aşağıdaki şekillerde verilen x ve y değişkenlerinin alabilecekleri değerleri bulalım. Öncelikle Pisagor yapabilmemiz için bizim dik üçgene ihtiyacımız var. Yani bu yamuğu keserek bir dikdörtgen ve bir dik üçgen olacak şekilde iki parçaya bölmemiz gerekiyor. D noktasından bir yükseklik çiziyorum. Sol tarafta bir dikdörtgen, sağ tarafta da bir dik üçgen oluşturuyorum. Burası doksan derece. A D kenarı sekiz santim olduğu için artık burası da sekiz santim olacaktır. on ikiden sekiz çıkartırız. Şu parçaya dört santim kalır. A C kenarı beş santim olduğu için karşısı da beş santim olacaktır. Bakın buradaki üçgende artık Pisagor yapabiliriz. doksanın karşısını nasıl hesaplayacağım? X'in karesi eşittir beşin karesi yirmi beş artı dördün karesi on altı. X kare eşittir kırk bir. X eşittir kök kırk bir olur. Yine bir dik üçgen ve bir dikdörtgen oluşturabilmek için N'den bir diklik çiziyorum. Burası doksan derece. Burayı P olarak isimlendirelim. K L kenarı Y ise N P kenarı da Y olmak zorundadır dikdörtgen olduğu için. K N kenarı altı santim olduğu için L P kenarı da altı santim olacak. sekizden altı çıkarttığımızda P M'ye iki santim kalacak. Burada Pisagor yaparak Y'yi bulabilirim. Hipotenüsü biliyorum. Dik kenarı hesaplayacağım için hipotenüsün karesinden ikinin karesini çıkartarak y kareyi bulabilirim. Y kare eşittir iki kök üçün karesi, ikinin karesi dört, üç ile çarptım on iki, kök on iki. Kök on ikinin karesi de on iki. Eksi ikinin karesi dört. Y kare eşittir sekiz olur. Y eşittir kök sekiz. Videoyu durdurup örnekleri kendiniz yapın. Sonra beni dinleyebilirsiniz. Dik üçgen oluşturabilmek için D'den bir yükseklik çiziyorum. Burayı E noktası olarak isimlendirelim. A D yedi santim olduğu için C E de yedi santim olacaktır. Burası yedi. on beşten yedi çıkarsa buraya da sekiz santim kalır. A C kenarı altı santim olduğu için E D kenarı da altı santimdir. Yani burası altı olduğu için burada altı olmak zorunda. Şimdi dik üçgende hipotenüsü hesaplamak için x'in karesi altı ile sekizin karelerinin toplamına eşittir. Yani x kare eşittir altının karesi otuz altı, sekizin karesi altmış dört, x kare eşittir yüz, o da onun karesi x eşittir on. Öncelikle dik üçgenimi oluşturuyorum buradan. doksan derece. Burayı P noktası olarak isimlendirelim. K N kenarı altı santim olduğu için L P kenarı da altı santim olacak ama buranın tamamı dokuzdu. Burası altı olacağı için dokuzdan altı çıkartırsanız P M'ye üç santim kalır.
K L kenarımız y santimetre olduğu için N P kenarımız da y santimetre olacaktır. Burada Pisagor yaparak y'yi bulabilirim. Y üçgenin dik kenarı olduğu için hipotenüsten yani dört kök ikinin karesinden üçün karesini çıkartarak y kareyi bulabilirim. Y kare eşittir dördün karesi on altı, iki ile çarptık otuz iki, kök otuz iki, kök otuz ikinin karesi de otuz iki, eksi üçün karesi dokuz, y kare eşittir yirmi üç, y eşittir kök yirmi üç olur. Videoyu durdurup örneği kendiniz çözün, sonra beni dinleyebilirsiniz. Aşağıdaki şekillerde verilen x ve y değişkenlerinin alabilecekleri değerleri bulalım. Şeklimizde yine öncelikle dik üçgen oluşturmalıyız. Bu defa yamuğu dik bir şekilde verdiği için yatay olarak bölüyorum. A'dan dik bir şekilde çizdiğimde burada dik üçgen, alt tarafta da bir dikdörtgen oluşacaktır. Burayı E olarak isimlendirelim. C B kenarı A E kenarına eşittir. Yani burası x olduğu için burada x olacak. A C kenarı altı santim olduğu için burası da altı santim olur. Tamamı on beşti. on beşten altı çıkartırsanız buraya dokuz kalır. Artık A D E üçgeninde Pisagor yaparak x'i bulabilirim. Hipotenüsün yani on ikinin karesinden dokuzun karesini çıkartarak x kareyi bulabiliriz. X kare eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört eksi dokuzun karesi seksen bir. X kare eşittir altmış üç. X eşittir kök altmış üç olur. Dik üçgen oluşturabilmek için K noktasından dik bir şekilde M N'ye çizgi çiziyorum. K L kenarı dört santim olduğu için burası da dört santim olacaktır. dokuzdan dört çıkartırız. Buraya beş kalır. L M kenarımız üç kök beş olduğu için burada üç kök beş olur. Evet, yukarıdaki üçgenimizde Pisagor yapıyoruz. Hipotenüsün karesini hesaplayacağız. Yani y'nin karesini hesaplayabilmek için beş ile üç kök beşin karelerini toplayacağız. Y kare eşittir beşin karesi yirmi beş artı üç kök beşin karesini alacağız. üçün karesi dokuz, beş ile çarparsanız kırk beş, kök kırk beş. Kök kırk beşin karesi de kırk beş olur. Y kare eşittir yetmiş yapar. Y eşittir kök yetmiş. Örneği beraber inceleyelim. Aşağıdaki verilen iki nokta arasındaki en kısa mesafeyi hesaplayınız. Eksi üçe eksi dört noktası burası. Artı üçe artı dört noktası burası. Bu iki nokta arasında çizilebilecek en kısa çizginin uzunluğunu istiyor benden. Bu çizginin uzunluğunu hesaplayabilmek için yatay ve dikey olarak bakmamız gerekiyor. Yatay uzunluğa buradan bakabiliriz. Eksi üç ile artı üçün arası altı birim. Dikey uzunluğa da buradan bakabiliriz. Artı dört ile eksi dört arası sekiz birim. Yatay uzunluk altı birim. Dikey uzunluk sekiz birim. Burası dik üçgen olduğu için Pisagor yaparak buraya y diyelim. Y'nin karesi eşittir altının karesi otuz altı artı sekizin karesi altmış dört. Y kare eşittir yüz. Y eşittir on olur.
Grafiği hiç çizmeden de iki nokta arasındaki mesafeyi bulabilirdim. Eğim konusunda yaptığımız gibi dikey mesafe, yatay mesafe olarak bakarak direkt Pisagor yapabilirdik. Eksi dörtten artı dörde dikey mesafemiz sekiz birim. Eksi üçten artı üçe yatay mesafemiz altı birim. Bakın dikey çizgimiz sekiz birim. Yatay çizgimiz altı birim. Burada Pisagor yaparak hipotenüsü hesaplayabiliriz. sekizin karesi altmış dört, altının karesi otuz altı. Buraya x dersek x kareye eşit o da. X kare eşittir yüz olur. X eşittir on yapar. Koordinat düzlemini çizmeden de iki nokta arasındaki mesafeyi bu şekilde hesaplayabiliriz. Videoyu durdurup örneği kendiniz çözün. Sonra beni dinleyebilirsiniz. Aşağıdaki verilen noktalar arasındaki en kısa mesafeyi hesaplayın. Artı ikiden artı beşe yatay mesafemiz üç birim. Eksi üçten artı bire dikey mesafemiz dört birim. Pisagor yaparsanız dördün karesi on altı artı üçün karesi dokuz x kare eşittir. Topladığınızda ne olur? yirmi beş. X kare yirmi beş ise x eşittir beştir. Yatay olarak eksi üçten artı beşe sekiz birim. Dikey olarak artı ikiden artı ona sekiz birim. Hipotenüse x dersek x kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı altmış dört. X kare eşittir yüz yirmi sekiz. X eşittir kök yüz yirmi sekiz. Yatay mesafemiz artı birden artı yediye altı birim. Dikey mesafemiz eksi birden artı beşe altı birim. Yatay altı, dikey altı. Hipotenüse x dersek x kare eşittir altının karesi otuz altı artı otuz altı. X kare eşittir yetmiş iki. X eşittir kök yetmiş iki yani altı kök iki. Yatay olarak birden altıya yani beş birim. Dikey olarak ikiden on dörde yani on iki birim.
Yatay mesafemiz beş. Dikey mesafemiz on iki. Hipotenüse x derseniz x kare eşittir on ikinin karesi yüz kırk dört artı beşin karesi yirmi beş. X kare eşittir yüz altmış dokuz. X eşittir on üç olur. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. İyi günler diliyorum.